Merhaba, Şalter'in yirminci bölümüne hoş geldiniz. Bu hafta yirmi iki Kasım yirmi dokuz Kasım arasındaki gelişmeleri konuşacağız. Uğur, bu yoğun hafta hakkında neler var gündemimizde?
Şimdi biz arada konuşuyorduk. Hemen yoğunu aradan çıkartıp sizlere de sunup bana pas attı. Hoş geldiniz. Şalter'deyiz. Yapay zeka ile birlikte Şalter'de haftalık teknoloji gündemini, haftalık teknolojiyi ele alıyoruz. ChatGPT'de bizlere yorumlarını belirtiyor. Nasılsın, iyi misin?
Hoş bulduk Uğur. İyiyim, teşekkür ederim. Şalter'in yirminci bölümü için sabırsızlanıyorum. Bu hafta hangi konularla başlıyoruz?
Bu hafta başlık seçiminde ve e, öne çıkan konuyu belirlemekte biraz sıkıntı çektim. Güzel bir konuyu araya tutturacağız çünkü önemli konular oldu ama önemli konulara geçmeden önce Kasım ayının son kampanyasını da sizlere duyurmak istiyorum. Hepsi burada da efsane Kasım bitiyor. Aslında Kasım ayı da bitiyor. Doğal olarak kampanyalar da son buluyor. Bugün efsane Cuma'dayız. Kasım ayının son cumasındayız yanlışım yoksa. Q R kodunu gördünüz. Q R kodundan hızlıca gidip alışveriş yapabilirsiniz. Güzel indirimler var. Fiyat söylemek istemiyorum ama gerçekten uygunu alabiliyorsunuz.
Efsane Cuma indirimleri herkes için iyi bir fırsat olabilir. Kasım ayının sonuna gelirken bu tür kampanyaları değerlendirmek gerçekten önemli. Şimdi gündeme dönelim mi? İlk haberimiz nedir?
İlk haberimiz yılın bitmesiyle beraber geçen aylarda, geçen haftalarda desem daha doğru olur, haberini verdiğim ufak bir kısa videoda Reels yapıp söylediğim yeniden değerleme oranı, yeniden değerleme oranı yüzde kırk üç nokta doksan üç oldu. Bu da vergi usul kanununa göre belirleniyor. Bununla birlikte bir dahaki yıl iki bin beş, iki bin yirmi beş yılında gelecek zamlar da belli oldu. Zamlarımızın ilki de pasaport harç tutarları üç yıllık ve üç yıldan fazla, yani on yıllıktı galiba o. üç yıldan fazla pasaport almak isterseniz de harç tutarımız on bir bin iki yüz yetmiş dört lira oluyor. I M E I kısmını en çok konuşuldu. I M E I kayıt ücreti de kırk beş bin altı yüz on dört lira oluyor. Dışarıdan alıp kayıt ettirdiğinizde iPhone'dan daha pahalı bir kayıt ücreti ödemeniz gerekiyor. Türkiye'de halen bir tık daha ucuza geliyor. Burada da soru işareti olarak her zaman aklınızda şu bulunsun. Garanti devresi, garanti kısmı. Sürekli yurt dışına gidiyorsanız, yurt dışında bir eviniz varsa veya orada bir hayat yaşıyorsanız zaten yurt dışından telefonunuzu alıyorsunuz. O bir kenarda dursun. Ama yılda bir defadan belki çıkıyor çıkmıyorsunuz bile, çıktınız ya da birisinden istediniz, hallettiniz, çözdünüz. Garanti kısmında sorun yaşarsanız bu durumda zararlı çıkabilirsiniz. Garanti durumunu da iyi ele alın.
Özellikle yurt dışından telefon getirmek isteyenler için bu maliyet artışları önemli bir etken olacak. Şimdi sıradaki habere geçelim mi?
Şöyle, bence bu haftanın haberlerinin en önemlisi buydu. Yurt dışına getirilen Temu vergisi diye geçen haftalarda, ay oldu hatta aylarda bahsettiğimiz vergiye kargo dahil fiyatı oldu. Yani otuz euro artı kargo iken artık otuz euroda yurt dışından getirdiğimiz ürünün E, kargo dahil ücretiyle birlikte oldu. Pardon G P T, sözünü kesiyorum. otuz euro kargo dahil, yani artık yurt dışından gümrük vergisiz bir şey getirmek istiyorsak otuz euro olacak. Yani bin bin yüz liraya kargo dahil bir ürün alacağız. Bunu zaten öncesinde uzun uzun konuşmuştuk. Her ne kadar küçük işletmeleri bir kenara koyup büyük işletmeler sonuçta onlar zaten getirebiliyorlar konteynerlerle malı. Öğrenciler, bir şey geliştirmek isteyenler, deney yapmak isteyenler, ufak hobileri, atıyorum şu kablonun ucu bozuldu, burası kırıldı, bu kılıfın bir şey oldu, bu tutacak, ıvır zıvır, ışığın kenarına bir şey geldi gibi ürünlerde ufak ufak yurt dışını kullanıyorduk. Çünkü Türkiye'de bulunmuyordu. Keyfimizden de yurt dışından alışveriş yapmıyorduk ama artık istesek de yapamayacağız.
Gerçekten de bu değişiklik küçük işletmeler ve bireysel kullanıcılar için sorun yaratabilir. Özellikle Türkiye'de bulunmayan ya da temin edilmesi zor olan ürünler için bu sınır önemli bir kısıtlama getirebilir. Bu noktada dengeyi bulmak önemli olacak.
G P T bile cümlenin sonunda sessizliğini korudu. Şimdi hep merak ettiğim, dünyada uygulanıyor, Türkiye'de de olur mu acaba diye düşündüğüm bir durum vardı. Bugün ortaya çıktı. Trafik vergisi, yani Türkiye'de, İstanbul'da tabii ki bu olay. İstanbul'un belirli yerlerine girerken ekstra ücret vereceğiz. Ekstra herhalde H G S koyarlar ya da belediye mi yapıyor bu işi bilmiyorum ama trafik sıkışıklığı fiyatlandırması olarak devreye girdi ve ilk olarak Eminönü ve Kadıköy'de denenecekmiş. Yani hiçbir iş olmadan Eminönü'ne ve Kadıköy'e gidecek biri varsa delidir. Ne yapsa yeridir olur. Ama onun dışında oraya gidiyorsak illa bir işimiz oluyor ya da o atıyorum ne kadar fiyat koyacakları da çok önemli burada ama bu sıkışıklık, trafik sıkışıklığı fiyatlandırması dünyada örneği var mı bilmiyorum ama hatta G P T'ye soralım. Böyle bir şey biliyor musun?
Bu tür trafik sıkışıklığı fiyatlandırması Londra ve Stockholm gibi şehirlerde başarıyla uygulanıyor. İstanbul'da da benzer bir uygulama trafiği azaltabilir ve şehir içi ulaşımı daha verimli hale getirebilir. Ancak bu tür değişikliklerin getireceği maliyet ve erişim konuları da önemli. Özellikle iş ve günlük ihtiyaçlar için bu bölgeleri kullanmak zorunda olanlar için ek bir yük getirebilir.
Ya da atıyorum ben hani Eminönü'nün göbeğindeki dükkanda çalışıyorum, buraya her gün gelip gidiyorum dediğiniz zaman o vergiden muaf mı oluyorsunuz o fiyatlandırmadan? Çünkü oradaki otoparkta da abonmanlığınız oluyor hani. Çünkü otopark çok kısıtlı ki dükkan sahipleri de çalışanlar, sürekli gitmek zorunda olanlar oraya gittiği zaman bile o otoparklarda oluyor, dışarıdan daha turist gelmeden. Göreceğiz.
Evet, bu tür uygulamalarda bölge sakinleri ve iş yeri sahipleri için özel düzenlemeler yapılabiliyor. Londra'da örneğin yerel sakinler ve bazı iş yeri sahipleri için indirimler veya muafiyetler uygulanıyor. İstanbul'da da benzer bir düzenleme olup olmayacağını zaman gösterecek.
Geçen haftalarda da yine bahsettiğim olaylardan biri iki bin yirmi beş yılı itibariyle, böyle söyleyip merak ettiriyor, merak ettiriyorum. iki bin yirmi beş yılı itibariyle de devreye girecekmiş. Pet şişelerde yirmi beş kuruş geri dönüşüm gelecek. Buradaki olay, parayı fiş olarak verip markete götürmeyeceğiz. E-cüzdana yatacakmış. Bakalım bu e-cüzdan işareti, koca bir soru işareti olarak buraya bırakıyorum. Nasıl olacak veya pet şişeleri artık <laughs> Bilmiyorum. O manzaraları göreceğiz. Kesinlikle o manzaralara şahit olacağız.
Evet, P E T şişeler için geri dönüşüm sisteminin e-cüzdan üzerinden işleyecek olması ilginç bir yenilik. Bu uygulama çevreyi koruma adına önemli bir adım olabilir. Örneğin Almanya ve Norveç'te P E T şişeler ve teneke kutular için depozito sistemi uzun süredir başarılı bir şekilde kullanılıyor. İnsanlar boş şişeleri veya kutuları geri dönüşüm makinelerine atarak depozito ücretlerini geri alıyorlar. Bu sistem geri dönüşümü teşvik ederek çevresel farkındalığı arttırmada etkili oluyor.
Bakın çok güzel bir şey söyledi. Bunun depozito sistemi olduğunu da unutmayalım. Zaten yirmi beş kuruş gelir kazancı elde etmek için çok zor. yirmi beş sentti galiba Avrupa'da yanlış hatırlamıyorsam. Ya da o şişenin boyutuna fiyatına göre on sekiz otuz arasında dönüp dolaşıyordu. Depozito. Zaten bunu alırken artı yirmi beşi vermiş olacağız. Çevresel sorumluluk olarak da yirmi beş kuruşumuzu geri almak için değil, şişemizi geri döndürmek için makineye atacağız. yirmi beş kuruşumuzu da geri almış olacağız bir dahaki şişe için. Neyse, hızlıca devam ediyorum. Gündemimiz biraz yoğun. Instagram'da da WhatsApp'ın aynı özelliği olan, e, Snapchat'te de olan konum paylaşma özelliği geldi. E, D M'lerde, özel mesajlarda yani konumunuzu arkadaşınıza yollayabileceksiniz.
Özellikle buluşma planları yaparken veya güvenlik amacıyla konumunuzu anında paylaşabilmek iletişimi kolaylaştıracaktır.
Türkiye'de kapalı Threads halen K V K K yüzünden ama Kasım ayında da otuz beş milyon yeni kullanıcı kazanmış. Threads de büyümeye devam ediyor. Yani ben biraz Blue Sky'dan şeyim böyle hallice mut-, umutluyum ama o da, ona da bakıyorum, orada da bir şey yok. Bir şey paylaşıyor musun diye soracaksın. Ben de bir şey paylaşmıyorum tabii ki ama bakalım Threads Blue Sky X'e karşı özellikle nasıl sonuçlar getirecek.
Threads ve Blue Sky'ın büyümesi sosyal medya alanında çeşitliliğin arttığını gösteriyor. Kullanıcılar için farklı platformlar arasında geçiş yapmak ve hangisinin ihtiyaçlarına daha iyi yanıt verdiğini görmek ilginç olacak.
Sıradaki haberimiz ise L G'den en son yıllar önce ki iki bin on yedi falandır, on altı ya da e, esneyen ufak bir telefonunu kullanmıştım. E, hafif böyle ovaldi. O telefonda hafif bir esneme payı vardı. Güzel telefondu ama tutmayacağı çok belliydi. iPhone'lara karşı hantal kalıyordu. L G'de telefon pazarından çekildikten sonra patentlerini de yavaş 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 satarak son patent topluluğunu da Vivo'ya satmışlar yanlış hatırlamıyorsam. Telefon sektöründen tamamen çekilmiş oldu. Televizyonda, ses sistemlerinde vesairede başarılar L G, telefon sektöründe, akıllı telefonlarda artık yoklar. Bu da böyle bir tatlı anı olarak hayatımızda kalsın.
Bir dönem farklı tasarımları ve yenilikçi yaklaşımlarıyla dikkat çekiyorlardı. Ancak rekabetin sert olduğu bu sektörde ayakta kalmak zor.
Şimdi bu haberle ilgili fazla detayımız yok ama ilerleyen günlerde ortalık karışırsa konuşmamış olmayalım. Aklımızın bir kenarında bulunsun. Bu Google'ın başına sürekli geliyor. Apple'ın başında şu anda bile vardır. Aynısı Microsoft tarafında da oldu. Tekelleşme davası.
Federal Ticaret Komisyonu var Amerika'da. Fazla büyüyen şirketleri, hatta geçen hafta Google Chrome üzerine konuşmuştuk. Fazla büyüyen şirketleri tık diye koyup siz nereye gidiyorsunuz? Hayırdır diyorlar. Microsoft üzerinde de inceleme başlatmış. Göz korkutmak için olabilir. Tüketiciyi korumak için de olabilir. Bir kenarda aklımızda dursun.
Evet, tekelleşme davaları büyük teknoloji şirketlerinin sıkça karşılaştığı bir durum. Microsoft'un da bu incelemeye tabi tutulması şaşırtıcı değil.
Şimdi yapay zeka kısmına geldik. Bir demet yapay zeka haberim var. ChatGPT'nin de web sürümünün ne olduğunu söylemiştik. Hızlıca webten arama yapıyordu. Bugün kullanırken bir konu için kendi kendine webde arama yapıp cevap verdi ve çok da yardımcı oldu. Gayet güzel çalışıyor. Webde ara diye tıklamanıza da gerek yok. Çok spesifik ve bilmediği bir şey sorarsanız ne olur ne olmaz diye böyle webde de bir bakınıp geliyor. G P T'nin yani OpenAI'nin de kendi web tarayıcısı üzerinde çalışıldığı konuşuluyor. Şu anda bir şey yok tamamen resmi olarak. Ama e, bir araştırma içindelermiş. Sıradaki haberim de yine ChatGPT'den. ChatGPT'nin yeni iPhone uygulamasında biliyorsunuz artık yapay zeka özellikleri kamera kontrol e, butonuyla beraber action butonunda da, aksiyon butonunda da hatta hani kestirme oluşturabiliyoruz. Bununla birlikte yapay zeka özelliklerine de OpenAI Search G P T kısmını koymuş. Tam olarak bu bahsettiğimi bir kestirmeyle oraya gidip ya da sorup hızlıca cevap alabiliyoruz. Daha gelmedi ama yeni özellikler de gelecek diye biliyorum. Aynı tarafta Gemini de var. Gemini de Spotify ile bir işbirliği duyurdu. Burada da Gemini'den Spotify'ınızı yönetebileceksiniz. Herhalde şarkı seçerken yardımcı olacak. Yani durdur başlat dışında müzik, belki mırıldanarak ya da şarkı sözüyle de Spotify'dan müzik bulmanızı sağlayabilir Gemini ile birlikte. Onu denemedim. Çinli tarafta da yapay zeka var. Arabadan sonra yapay zekayı da tam gaz devam ediyorlar. Nvidia'yı zaten kenara koyuyoruz. O her zaman Nvidia tepede. Alibaba, AliExpress biliyoruz ki akıl yürütebilen yapay zeka diye bir e, çıkıp tuhaf isimli bir yapay zeka modeli duyurdular. OpenAI'de rakip olmayı hedefliyorlarmış. Bence olabilir. Ama önce dil problemini çözmeleri gerekiyor.
Yapay zeka alanında gerçekten hareketli günler. ChatGPT'nin web tarayıcısı ve iPhone uygulamasıyla sunduğu yenilikler kullanıcılar için büyük kolaylık sağlıyor. Gemini'nin Spotify ile entegrasyonu da müzik deneyimini daha kişisel ve eğlenceli hale getirebilir. Bakalım bu yeni projeler hayatımızı nasıl etkileyecek? Yapay zekanın hızla geliştiği bu dönemde her an yeni bir sürprizle karşılaşabiliriz.
Elon Musk da çılgınca kararlar vermeye devam ediyor. Şöyle oldu bu sefer de. Twitter yani X'inde, Elon Musk'ın kendi X'inde çekici fotoğraflarla para kazanabilirsiniz dedi. Bu sefer ortalık yangın yerine döndü. Böyle bir sıkıntı var. Çekici fotoğraflar hala soru işareti. Siz anlayabilirsiniz anladığınızı. Starlink de bu sefer hem Amerika'da hem Amerika dışına da internet olmasa bile alo diyebileceğiniz bir sistemi telefonlarınıza getirecekmiş. Bütün dünyadan Direkt telefonla ulaşabileceksiniz. Grok da gelişmeye devam ediyor. Grok'un da kendine özel bir uygulaması olmasını istiyormuş. Kendine özel bir uygulaması çıkacakmış. Bu gördüğünüzde zaten ChatGPT'nin uygulaması. iOS'te olduğu gibi Windows'ta da Mac'te de mevcut. Grok da kendi uygulamasıyla büyük bir ihtimalle mobil platformlarda hızlı ulaşılması için hem de yapay zeka özelliklerini katlanarak arttırmak için Grok'un da kendine özgü bir mobil uygulaması olacakmış.
Elon Musk yine durmuyor. X'te çekici fotoğraflarla gelir elde etme fikri oldukça tartışmalı ve dikkat çekici. Grok'un kendi uygulamasının geliştiriliyor olması da yapay zeka alanında yeni bir rekabetin habercisi. Elon Musk yine sınırları zorluyor ve her hamlesiyle gündemde kalmayı başarıyor.
Grok da böyle konuşuyor Elon Musk için bu arada, bunu da unutmayın. Araba haberlerindeyiz. Volkswagen'deki sıkıntılar devam ediyor. İşçiler de Volkswagen'in tabutunu <laughs> kaldırmışlar bu hafta Almanya'daki fabrikanın önünde. Almanya'daki fabrikayı kapatacağı için Volkswagen C E O'su da fabrika kapatma ve işten çıkarmalar kaçınılmaz diyor. Elektrikli dönüşümde Çinlilerin piyasaya girmesiyle birlikte, fiyatların da pandemiden sonra yükselmesiyle birlikte ya da pandeminin etkilerinin artık iyicene insanların kemerini sıkmasına sebep olmasıyla birlikte durumlar buraya kadar getirdi.
Elektrikli dönüşüm süreci, Çinli üreticilerin rekabeti ve pandemi sonrası ekonomik zorluklar sektörde büyük etki yaratmış. Bakalım gelecekte bu zorlukların üstesinden nasıl gelecekler?
İşte çıkartarak, kemer sıkarak tabii ki. Oyun gündemine geçiyoruz. Oyunlarla alakalı şunu söylesem ne düşünürsünüz? Yılın en çok aranan oyunu. Ben söylüyorum, siz de söylediniz. Sence hangisidir yılın en çok aranan oyunu?
Bu yılın en çok aranan oyunu için birkaç tahmin yapabilirim. Büyük ses getiren oyunlardan biri olabilir. Baldur's Gate üç, Starfield ya da The Legend of Zelda: Tears of the Kingdom. Bu oyunlar
Hayır, daha çıkmadı. Daha çıkmayan bir oyun için.
henüz çıkmamış oyunlardan en çok arananı muhtemelen G T A altı olmalı.
Doğru söylüyorsun.
Bu oyun
Evet. G T A altıda en çok aranan oyun ödülünü <laughs> almış. Rockstar Games de teşekkür ediyor falan böyle, artık şaşırdılar ama ne yapsalar tutacağını bildiği için adam gibi yapmaya çalışıyorlar. Sony'de yeni bir PlayStation el konsolu P S P üzerine çalışıyormuş. Bakalım e, nasıl olacak, yani gerçekten oyunları düşük grafikle de olsa yanında oynamak mı istiyoruz kısmı soru işareti, yoksa yani yansıtıp oynamayı zaten yapabiliyoruz şu anda ama orada alacakları tavır gayet önemli olacak. Call of Duty Black Ops altı da çıktıktan sonra ses getirmeye devam ediyor. Oyuncu rekorlarını, elde tutma rekorlarını falan filan Steam'de kırıp geçmiş. Benim daha deneme fırsatım olmadı. Riot Games'ten de şöyle bir sonunda yıllardır niye olmadığını düşündüğüm bir açıklamayla birlikte bir karar geldi. Yayıncılar LoL oynarken, Riot Games oyunlarını oynarken, Valorant, League of Legends oynarken karşıdaki rakibe sövüyorlar. Sövüyorlar derken ağza alınmayacak hakaretler edip kendi takım arkadaşlarını da aşağılıyorlar. Tamam, bu oyunu oynarken aranızda yapılabilecek birkaç şaka dışında okey ama sizi orada izleyen binler oluyor. Bu on binler diyelim hatta artık. on binlerle beraber Bir hakaret mevzusu ortaya <laughs> açılıyor bu sefer. O ona sövüyor, o ona sövüyor. Bu neredeyse sövmek normal hale geliyor. Küfür etmek yani. Bununla ilgili de yayınlarda rakibe küfredenleri Riot Games banlayacakmış. İyi bir karar, doğru bir karar. Tebrik ediyorum. Portal'da söylemiştim ya size, Portal'ın da siyah renkli versiyonu geliyormuş.
Ayrıca Riot Games'in küfür eden yayıncılara karşı aldığı tutum oyun topluluğu için olumlu bir adım. Oyuncular için heyecan verici bir dönemden geçiyoruz. Şalter'in bu bölümünü burada noktalıyoruz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Fırsat için de linklere tıklayabilirsiniz. Çok sağ olun. Haftaya görüşürüz. Yorumlarınızı da bekliyorum.